Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video, yeni saçma sapan işlerden hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. İyi seyirler. Ee, şu an bir ses denemesi yapıyorum. Dedim bir kayıt alayım. Güzel olursa YouTube'a atarım. Güzel olmazsa artık sileceğiz. Diyeceğiz ses kötü. Yani şu an eski sistemi değiştirdim. Intercom'dan ses almayı deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, artık videolarımızı YouTube önermiyor. Biraz önermişti ne güzel. Ufak bir izlenme almıştık. Ama artık yine eskisi gibi pert. Üzerim bu yapıyor. Çekilin. Çekilin. Kör oldum. Kör oldum arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar, yani öyle bol bol bir konuşmayı deneyin bakalım. Bir video çıkaralım böyle. Bu arada çantayı da dükkanın önünde unuttuk. <laughs> Gidelim onu alalım en azından. Evet, vizör çok felaket büyü yapıyor. O da haklı, ne yapsın? Daha pil yok mudur nedir onu yapıştıramadım çünkü vizör değiştirmeyi düşünüyorum. Değiştirsem de boşa gidecek. O yüzden o boşa gitmeden biz bu vizörümüzü değiştirelim. Vizörü değiştirdikten sonra da artık pinlokumuzda bu önleyicimizde takarız. Umarım intercom'dan ses olur ya. Güzel olur. Veyahut da da güzel olmasın. İki telefonla gezmek istemiyorum ya. Kör oldum şu an. Öyle bir büyü yok. Evet. Ses kalitesi güzel olsun diye uğraşırken ses kalitesini iyice pert edeceğiz. Bakalım yüksek süratlerde sesimiz nasıl gelecek? Intercom'un yüksek sürat yüksek sürat derken burada da seti unuttuk. Lal dünya, Yorgunum gel. Çıkma. Evet arkadaşlar. Çantamızı unuttuk. Önce onu bir alalım değil mi? Biri almadan spor çantamız <laughs> iş yerinin önünde kaldı. Evet, koyduğum yerde misin hala? <laughs> Aynen öylesin. Bunu alalım. Ondan sonra şöyle videoya biraz daha devam edeyim ben. Hem daha, evet, bunu nasıl takacağım şimdi? <laughs> Siktir. Evet, sanırım taktık. Ama siz de yukarıya döndünüz. Şu an işkence çekiyorum. Hı. Olmadı ama zaten bize rahatlar. Biz rahat edemeyiz. Takip edenler bilir. Ya elimizde albümler olur, ya başka bir şey olur. Sen ne yapıyorsun anlamadım ki, sen de tık tık düşüyorsun. Evet, sistemi toplayalım derken iyice dağıttık. Evet. Şöyle bir bir daha turlayalım bakalım ya. Nasıl olacak ses? Oradan da sıfıra geçelim. Videoyu kapatırım. Dönüşte video çeker miyim bilmiyorum. Öyle bir gece gazlaması olur, çok ufak. Nefes almamaya çalışıyorum şu an bir taraftan da, çünkü acayip bir şekilde bu oluyor. Evet, dediğim gibi YouTube bize artık önermiyor. Zaten önermiyordu da <laughs> iyice kesti önermeyi. Videolar izlenmiyor yani, hep çok az kalıyor. Bu geçen dün attığım video elli izlenmiş yani. Ayıp arkadaşlar. Ayıp ya. Şurayı niye yapmışlar ya? Bakayım, hop. Aa, çıktık vallahi. Tüh. Çıkmayacaktık ki biz. Vizörü bari açayım. Yoksa insanları ezeceğiz. Tamam, şuradan da çıktık mı? Aynamız da yok. Ne güzel. Ya otobüse çarpmayayım arkadan lütfen. Abi neden caddeye çıktık ki? Hiç caddeye çıkmak istemiyordum ya. Of, yalnız otobüsün iyi sıcaklığı geliyor ya. Hep böyle bunun arkasından video çeksem. Böyle gittiği yere kadar ben de gideyim. Otobüsün peşine takıldık diye. Aslında güzel seri olabilir ha. Bir gün yapalım bunu. Bir otobüsün, bir arabanın birinin arkasına takılalım. Böyle gittiği yere kadar biz de gidelim böyle abi. Ne kadar salak video. <laughs> Ama hep öyle salak videolar izleniyor. Otobüsün peşine takıldım. Bugün günlerden altmış biri takip edeceğiz. <laughs> altmış bir diye bir otobüs var mı onu da bilmiyorum. İlla ki vardır. Evet, bugün yüz yirmi beşin arkasına takıldık arkadaşlar. Onunla beraber viraj dönüyor. Abi dur, zaten kör oluyorum ya. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Bu ufak bir deneme videosuydu ses için. Hani dedim sesi bir deneyim. Hoşuma giderse eğer ses, telefonların şarjı da az. Ses eğer hoşuma giderse bunu YouTube'a küçük bir kesit olarak sallarım. Beğenen olursa, izlemek isteyen olursa izler, izlemek istemeyen olursa da canı sağ olsun artık. Bakalım, şu an iki taraftan ses alıyorum. Hem kendi önceki kurduğum şeyle ses alıyorum, hem de interkomdan bir ses alıyorum. Artık hangisi daha güzel olursa onu ekleyeceğim. Umarım böyle bir sorunu çözebiliriz bu şekilde. Eğer çözemezsek bir iki bin T L falan daha masraf etmemiz gerekiyor. Kaçıncı aldığım mikrofon oldu bu? Türlü türlü mikrofonlar aldım, yaka mikrofonlar. Hiçbiri kurtarmıyor yani sesi. Biri fazla patlıyor böyle, her konuşmam, her böyle ağzımdan çıkan cümle kelime böyle patlıyor, çok felaket. Bazısı böyle rüzgarın içinden geçiyor diğeri aldığım. <laughs> Böyle aa, kör olduk, ıslandım. Yani böyle rüzgarı çok alıyor. En son kulaklıkla çekiyordum, iPhone'un orijinal kulaklığıyla. Yorumlarda hala bir ses kötü, bir ses kötü. Ne yapsın bu kardeşiniz, ne yapsın? Ses kötüyse ben de kötüyüm artık, yeter. Zaten izlenmiyor videolar. İzleyen elli yüz kişi, onlar da ses kötü diyor. Arkadaşlar lütfen şurada bir teker deneyip düşelim mi? Hadi deneyelim. Sarıyor ya. <coughs> Kör oldum gerçekten var ya, beni bir görebilseniz. Gözükür mü ki? Şöyle bakın. Gözükmüyor, çok karanlık. Belki videoda hiçbir şey falan da çekmiyorum yani, onu da bilmiyorum ama atacağım artık ya, ne yapayım. İyi olsun diye uğraştıkça videolar kötü oluyor zaten. Hop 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 hop. Evet, artık şuradan girelim. Video kaç dakika olduysa oldu, yapacak bir şey yok. Videoyu da kapatalım, sporumuza bir gidelim bakalım. <coughs> Abi beni geçtikten sonra kime çarptın? Dur, kör oldum yine. <coughs> Evet arkadaşlar, öyle yani on dakika video çıkmış şu an gördüğüm. Onun da yani kesilecek kısımları var. on dakika değildir o video. Vizörü açık geziyorum. O yüzden şu kısımların sesi kötü olabilir. Kusura bakmayın. Dediğim gibi bu deneme videosuydu. Ses güzel olursa hatta belki atarım, siz karar verirsiniz. Ses bu daha iyi diye. Bundan sonra bu şekilde çekeriz. Dediğim gibi abone olmayı falan bir şeyler yapmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.